Benim adım Köbrik. Konstantinopolis'te doğdum ve burada yaşıyorum. Yani sizin bildiğiniz adıyla İstanbul'da. Ana dilim Türkçe. Fakat okuduğum okullarda ve resmi kurumlarda Türkçe değil, İngilizce kullanılıyor. Ülkemin bayrağı alkan üzerinde bembeyaz ay yıldız ve sol üst köşesinde İngiliz flaması. Bu flama bizim ve padişahımızın İngiliz kralına olan bağlılığımızı temsil ediyor. Atalarımın 600 yıl boyunca hüküm sürdüğü bu topraklarda ben ikinci sınıf vatandaş olarak yaşıyorum. İngilizler ve Fransızlar bizlerden daha çok hakka sahipler. Konstantinopolis'te yani İstanbul'da hiç ezan sesi duymadım. İngilizler onu da yasakladı. Bizler bir sömürge halkı olarak yaşıyoruz. Bu yüzden hiçbir yasağa sesimizi çıkartamıyoruz. Neden mi bahsediyorum? Sanırım daha iyi anlamanız için sizi biraz geçmişe götürmem gerekecek. Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu'nun da içinde bulunduğu ittifak devletlerinin ağır yenilgisiyle son bulmuştu. Sırada galip gelenlerin yenilenleri ezeceği barış anlaşmaları vardı. İngiliz heyeti barış için geldikleri sarayın içerisinde istedikleri gibi dolaşıyor, her türlü saygısız davranışta bulunuyordu. Günler sonra iktidar ile masaya oturdular. Kendilerinin yazdığı, tarihin gördüğü en ağır antlaşmalardan birini Osmanlı heyetine sundular. Osmanlı toprakları İtilaf devletleri tarafından bölüşülmüş, Türkler Anadolu'da ufak bir yere hapsedilmişti. İstanbul Osmanlı'nın elinden alınmış, boğazların kontrolü Ruslara ve İngilizlere verilmiş, Türk donanması tamamen tasfiye edilmişti. Savaş tazminatı adı altında Osmanlı'nın hazinesi yağmalanacak, Türk topraklarında İngilizler ve Fransızlar Türklerden üstün sayılıp daha çok hakka sahip olacaktı. Ordu ancak 25 bin kişiye düşürülecek, onların büyük çoğunluğunda jandarma olacaktı. İslam halifesi ve Osmanlı padişahı İngiliz kralına bağlı olacaktı. Yani Osmanlı Devleti İngiliz sömürgesi haline gelecekti. Bayrak değişecek, sol üst köşesine kralı temsil eden flama eklenecekti. Devletin resmi dili İngilizce ve Türkçe olacaktı. Fakat yıllar içerisinde Türk dili asimile edilecek ve ülkenin her yerinde İngilizce konuşulacaktı. Ülkedeki geçerli para birimi sterlin olacak ve Türk parası tedavüle giremeyecekti. Padişah ve hanedan halkı İstanbul'da kalabilecekti. Ancak İngiliz yetkililerin denetimi ve gözetimi altında olacaklardı. Herhangi bir aykırı hareketleri halinde iktidar yine İngiliz yetkililer tarafından değiştirilebilecekti. Kısacası Türk milleti ve Osmanlı Devleti bağımsızlığını tamamen İngilizlere bırakacaktı. Elbette Osmanlı heyeti bu ağır anlaşmaya karşı çıkmış ve oldukça sinirlenmişti. Anlaşmanın şartlarına itiraz ettiler. Fakat İtilaf devletleri tek bir maddeyi bile değiştirmemekte kararlıydı. Heyetin elindense bir şey gelmiyordu. İmzalamak zorundalardı. Çünkü vatanın dört bir yanı işgal edilmiş, ordu ve donanma talan edilmişti. Çıkar yolu yoktu.
Ama Anadolu'da bir yerlerde, mesela Ankara'da bu anlaşmayı yok sayacak, ölü doğmasını sağlayacak vatanperver bir Türk meclisi olsaydı belki de son bir umut daha olabilirdi. Ancak böyle bir meclis hiç kurulamamıştı. Bu ağır anlaşma mecburen imzalandı. Fakat Türk milleti elbette böyle bir anlaşmayı kabul edemezdi. Vatanın dört bir yanında elde avuçta ne varsa silahlanan, dağlara çıkan ve işgalcilerle cansiperhane çarpışan Efeler, Eşkıyalar, Kara Fatmalar, Ayşe Hatunlar, Topal Osmanlar, Ali Çavuşlar ve daha niceleri ya istiklal ya ölüm diyerek mücadeleye başlamışlardı. Fakat birçoğunun birbirinden haberi yoktu. Her bir fedai ancak kendi bölgelerindeki düşmanlarla çarpışabiliyordu. Hani bir kahraman çıkıp hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek onları bir araya getirse, bir düzenli ordu kurup düşmanın üstüne yürüse belki bir umut olabilirdi. Ancak ne Ankara'da bu anlaşmanın ölü doğmasını sağlayacak bir meclis vardı, ne de tüm bu kahramanları bir araya getirip düzenli bir ordu kuracak bir lider vardı. Çünkü tüm bunları yapabilecek subaylar Çanakkale'de esir düşmüşlerdi. Çanakkale, İmparatorluğun son kalesiydi. Gerçi imparatorluk demeye bin şahit lazım. Bir zamanlar 7 cihana, 3 kıtaya ve 7 denize hükmeden Osmanlı İmparatorluğu bugün paramparça edilmiş haldeydi. Yaşlı bir kurt gibi kendisine musallat olan çakalları kovmakta güçlük çekiyor, her girdiği savaşta bir parçası daha kopuyordu. Dünya Harbi baş gösterdiğinde Osmanlı da bu savaşa çekileceğini gayet iyi biliyordu. Savaş için hazırlık yapmak istese de elde ne imkan vardı ne de zaman. Almanya İmparatorluğu'nun yanında savaşa giren Osmanlı tam 8 cephede 3 dev ülkeyle mücadele edecekti. Bu cephelerden kuşkusuz en önemlisi Çanakkale cephesi olacaktı. İtilaf devletlerinin savaş ve iç karışıklıklar nedeniyle güçsüz düşmüş olan Rusya'ya yardım götürebilmesi ve Osmanlı'nın kalbi olan İstanbul'u işgal edip onları savaş dışı bırakabilmesi için tek yol Çanakkale Boğazı'ydı. Boğazlar savaşın seyrini değiştirebilirdi. İki taraf da bunu çok iyi biliyordu. İtilaf devletleri dünya tarihinin gördüğü en büyük ve en güçlü donanmayı hazırlamaya başlamıştı. Osmanlı da boş durmuyordu. Çanakkale Boğazı'nın iki yakasına topçu tabyaları kurulmuş, ordunun bir kısmı buraya çekilmiş ve ittifak ortağı Almanya İmparatorluğu'nun deneyimli komutanları tarafından eğitilmeye ve hazırlanmaya başlanmıştı. Gelibolu ve Çanakkale Boğazı'nı savunan 5. Ordu Komutanlığı'na Alman General Otto Liman von Sanders Mareşal rütbesiyle getirilmişti. Bu sırada Bulgaristan'da askeri ateşi olarak görev yapan genç Türk subayı Mustafa Kemal de bu cephenin önemini bildiği için Çanakkale'ye tayinini istemişti. İsteği geri çevrilmemiş ve yarbay rütbesiyle gönüllü olarak Çanakkale'ye gelmişti. Gelibolu ve Çanakkale artık savaşa hazırdı. Tabi bu topyekün güçlü bir hazırlık değildi. Eldeki imkanlar ne kadar izin veriyorsa o kadar hazırlanılmıştı. Çok geçmeden İngiliz ve Fransız zırhlılarının tüten bacaları Çanakkale Boğazı'nın açıklarında görülmeye başlanmıştı. Olağanüstü devasa bir donanma Çanakkale Boğazı'na yaklaşıyordu. Tarih daha önce böyle bir deniz kuvvetine şahitlik etmemişti.
Çanakkale'de günler cehennem gibi geçiyordu. Osmanlı İmparatorluğu çok ağır kayıplar veriyordu. Düşmana karşı alınan hiçbir önlem işe yaramıyor, yapılan her plan boşa gidiyordu. Nusrat mayın gemisi düşman zırhlarını batırmak için boğazı bir gece vakti gizlice mayınla döşemişti. Olur da düşman gemilerinden biri bu mayınlara çarparsa savaşın tüm seyri değişebilirdi. Fakat düşman mayınları tespit edip temizlemişti. İngiliz ve Fransız zırhlıları Osmanlı siperlerini ve topçu tabyalarını cehenneme çevirmişti. Tabyalar bir bir devre dışı kalıyordu. Bombardıman yağmuru sırasında İngiliz Ocean zırhlısı mevziye girmişti. Fakat onu vurabilecek topun mermi kaldırma mekanizması parçalanmıştı. Askerlerin 250 kiloluk top mermilerini elleriyle kaldırmaktan başka çareleri kalmamıştı. Seyit Onbaşı adında bir topçu askeri merminin başına geldi, zorladı, var gücüyle yüklendi fakat kaldıramadı. Ocean zırhlısı elini kolunu sallayarak geçip gitti. Zaten o 250 kiloluk top mermisini kaldırması ancak bir mucize olurdu. İtilaf devletleri İstanbul'a yürüyüşü sağlamlaştırmak için Gelibolu Yarımadası'na ve Çanakkale'ye asker çıkaracaktı. Bu sayede yüzyıllardır Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olan dünyanın en güzel ve en özel şehri İstanbul'u hem karadan hem de denizden işgal edebileceklerdi. Osmanlı cephesinde ise düşman çıkartmasına karşı plan yapılıyordu. Ordu moralman çökmüştü ve bu çıkartmayı durdurmak son şanstı. Eğer durdurulamazsa Çanakkale, dolayısıyla İstanbul, dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu düşecekti. Tüm rütbeliler toplanmış, düşmanın nereden çıkacağını tahmin etmeye çalışıyordu. Ordunun başındaki Alman Mareşal Liman von Sanders Paşa, düşman kuvvetlerinin Salos Körfezi ve Anadolu kıyılarına, özellikle Bolu'ya saldıracağını düşünüyordu. Tüm hazırlıkların bu doğrultuda yapılmasını ve askerlerin bu bölgeye mevzilenmesini emretmişti. Fakat Yarbay Mustafa Kemal onunla aynı fikirde değildi. Derhal karşı çıktı. Mustafa Kemal, İngilizlerin çıkartmayı Anafartalar bölgesinden, yani Alçıtepe ve Kocaçimen'den yapacağına emindi. Bunu dile getirdi ve hazırlıkların bu yönde yapılması teklifini sundu. Fakat teklifi reddedildi. Liman von Sanders kendi bildiğini okumaya kararlıydı. Üstelik o Osmanlı ordularının başındaki kişiydi. Genç bir yarbaydan emir alacak hali yoktu. Teklifi reddedilen genç yarbay iyice sinirlenmişti. Türk evlatlarının geleceği ne yaptığını bilmeyen bir Alman kumandana emanet edilemezdi. İtirazını hararetle sürdürünce Mareşal von Sanders tarafından tutuklanması emredildi. Yarbay Mustafa Kemal emre itaatsizlikten tutuklanmıştı. Artık savaşın seyrini değiştirecek stratejik hamleler yapamazdı. Anafartalar kahramanı olamazdı. İngiliz kuvvetleri güneşin doğuşuyla birlikte tam da Yarbay Mustafa Kemal'in tahmin ettiği yerden, Anafartalardan var gücüyle çıkartma yapmaya başlamıştı. Fakat Mustafa Kemal Paşa'yı dinlemeyen von Sanders orduyu Anadolu kıyılarına yığmıştı. İşte savaş o an kaybedildi. Çanakkale denizden ve karadan geçilmişti. Sağ ele geçirilen tüm Türk subayları esir alınmıştı. Son umut da tükenmişti. Osmanlı ordusu teslim olmuş, düşman yönünü İstanbul'a çevirmişti. Yol boyunca hiçbir engelle karşılaşmayan İngilizler İstanbul'a ulaşıp Osmanlı'nın kalbini de işgal etti. Başka çaresi olmayan saray ve hükümet teslim oldu. İşte o gün, Çanakkale'nin geçildiği gün, Türk milletinin bağımsızlığını kaybettiği gün oldu.
Seyit Onbaşı tek başına sırtladığı 250 kiloluk top mermisiyle İngiliz zırhlısı Ocean'a ağır bir yara vermişti. Kontrolünü kaybeden dev gemi başka bir zırhlıya çarpıp batmıştı. Diğer gemiler kaçış manevrası yapmış ve Türk topçu tabyalarının mevzilerine girmişlerdi. Türk topları ölüm olup düşman zırhlılarının üzerine yağıyordu. Geri çekilmek zorunda kalan İtilaf donanması bu sefer de Nusrat Mayın gemisinin ikinci kez boğaza döşediği mayın tarlasına girerek paramparça olmuştu. İtilaf devletleri Çanakkale'nin denizden geçilemeyeceğini anlamış ve kara çıkartması yapmaya karar vermişti. Yarbay Mustafa Kemal Paşa düşmanın çıkartma yapacağı her yeri stratejik dehası sayesinde bir bir tahmin etmiş, emrindeki tüm orduları doğru şekilde yöneterek düşmanı püskürtmüş ve Anafartalar kahramanı olmuştu. Burada elde ettiği başarı ve şöhret ileride vereceği kurtuluş mücadelesi için oldukça mühimdi. Savaş sonrası hem İtilaf devletlerinin hem de Türk milletinin dilinde tek bir söz vardı: Çanakkale geçilmez. İşte bu şanlı zafer sayesinde benim adım Kubilay Özbey. Bayrağım al kan üstünde nazlı ay yıldız. Devletim tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Çanakkale yıkılan bir imparatorluğun son zaferi, yeniden doğan bir milletin ilk zaferiydi. Çanakkale'de binlerce can verildi ve birçok kahraman doğdu. O kahramanlardan biri bugün üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu oldu. Ruhları şad olsun.